Ben size her konuda yardım edebilirim. Çünkü bende maske yok.
Okey. Anladım.
Tamam, ben geliyorum Aylin.
Aylin dedim. Sanem! Sanem!
Ya takip edeceğiz, peşinden gideceğiz. Yürü dedim.
Emre Bey Aylin Hanım görüşüyormuş.
Ne saçmalıyorsun ya? Binsene taksiye.
Burası. Şimdi görürsünüz siz anneyi kandırmak ne demekmiş.
Emre'cim ben bu oyundan sıkılmaya başladım, haberin olsun. Ona nasıl baktığını görmüyor muyum sanıyorsun?
Can!
Ne yapıyorsun sen orada be?
Kapı kilitlenmiş, anlamadım nasıl olduğunu ben de.
Sen bu şekilde sıkıştığına göre birilerinden mi kaçıyorsun, nedir?
Yok, genelde hafta sonları tuvalet penceresine sıkışırım ben.
Erkenci Kuş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.